Yazıcılarımızda üretiliyor. Bunlar günlük hayatta kullanacağımız maskeler değil.
Türkiye'nin gençleri sağlıkçılar için harekete geçti. Sağlıkçılara özel 3D yazıcılarda maske üretildi. Türkiye'nin koronavirüs mücadelesinde en büyük görev sağlıkçılara düşüyor. Buradan yola çıkan bir grup gönüllü sağlıkçıların tedavi esnasında korunmasını sağlayan özel bir maske geliştirdi. Bu gördüğünüz özel maskelerin plastik kısmı 3D yazıcılar tarafından üretiliyor. Daha sonra işte bu şeffaf kalkan plastik malzemeye monte ediliyor. Ve en son aşamada ise latekslerin zımbalanmasıyla beraber bu gördüğünüz özel maskeler kullanıma hazır hale geliyor.
Doktorlarımız hastalarla yakın temas halinde çalışırken hastanın hapşırması, öksürmesi ve benzeri durumlarda oluşabilecek, gelebilecek tehlikeleri önlemek için kullanılan bir siper aslında, bir kalkan. Bu nedenle yüz kalkanı olarak geçiyor ismi.
Türkiye'nin 10 ayrı hastanesinde sağlık personeliyle buluşturulan maskelerden şu ana dek 100 adet üretildi. Sağlıkçılar için özel olarak üretilen bu maskelerin bu şekilde oval olarak üretilmesi doktorları olası bir tehlikeden koruyor ve yine bu maskelerin üretim aşamasının arkasında 16 kişilik özel bir ekip var.
Solunum yolu için bir hastaya müdahale eden doktorlarımızın ciddi miktarda sıvıyla, hasta kaynaklı sıvıyla karşı karşıya gelmesi mühim. Avrupa'daki benzer grupların yaptıkları çalışmaları, tasarımları inceledik ve güzel bir tasarım ortaya çıktı. Bu ilk tasarımı da çeşitli doktorlarımızla kontrol ettiğimizde onların ihtiyaçlarını karşıladığını gördük. Daha da mükemmelleştirdik. Şimdi artık seri üretime yakın diyebiliriz.